Nasıl olmuş?
Geek Yapar'dan yeni bir Nasıl Olmuş bölümüyle karşınızdayız. Ben İsmail Nasıl Olmuş. Geek mevzusu olan her şeyi incelemeye devam ediyoruz. Steam üzerinde Curator hesabımı açmak için bir süre daha oyun incelemeye devam edeceğim. Zaten bu ara bomba bomba oyunlar gelip duruyor. Arkadaşlar, Steam kullanıcısı iseniz Nasıl Olmuş grubuna üye olmayı ve Curator hesabımı takip almayı da unutmayın. Şimdi hadi beraberce bakalım. Henüz piyasaya tümüyle çıkmamış Street Fighter beş.
Nasıl olmuş?
Şunu önceden söylemek lazım, Street Fighter ile aramdaki ilişki garip. Tekken, Soul Calibur ve Naruto Ultimate Ninja Storm serilerini pek seviyor ve daha akışkan buluyorum. Bu seriler aslında benim daha çok oynadığım seriler. Öte yandan Injustice ve Mortal Kombat'ı da ayılık olsun diye, bir de single player hikayesi fantastik diye oynarım ara ara. Street Fighter ise kompetitif dövüş oyunu deyince aklıma gelen en baba isim. İki tane bunu çok iyi oynayan arkadaş var, onları izlerken biz cips yiyoruz ancak. Yani belli bir noktada iyi Street Fighter oyuncusuyla mücadele etmek konusunda ben yokum. Biraz sonra anlatacaklarıma bu gözde ve bu şekilde bir oyuncu olduğumu bilerek bakın istedim. Şimdi elbette ismi Street Fighter olan bir oyunda ilk önce şuna bakacağız. Oyunun mekanikleri iyi mi? Dengeli mi? Uzmanına aradığını verir mi? Dövüşü keyifli mi? Şunu söylemeliyim, akış gerektiren kombolarda iyi olan ben, ezber tuş basma gerektiren kombolarda hep kötüyüm, kötü olmuşumdur. Kötü olmamın sebebi de o tarz dövüşün bana tuhaf gelmesi, ezber kasamamam. O yüzden de biraz daha Naruto ve Tekken oyuncusuyum sanırım. Neyse, lafı uzatmayayım. Street Fighter beş oyunun ustalarının aradığı dengeye sahip. Online maçlarda coşuyorlar, YouTube'a efsane videolar atmaya başladılar bile. Twitch'te izleyebilirsiniz. Öte yandan benim gibi Street Fighter noob'u olanlar için oyun daha kolay, daha accessible olmuş. Tuş ezberlemeye değil, zamanlama ve doğru karar almayla maç kazanılan bir oyun var ortada. Usta oyuncular için bu hep böyleydi ama artık combo ezberlemeyen oyuncu da kendini aynı hissiyat içerisinde bulabilecek. Yani tuş ezberlemek ve özel hareket kasmaktan ziyade doğru zaman, doğru defans, doğru anda hareket yapmak çok daha büyük önem kazanıyor. Online lig sistemi detaylı ve kapsamlı. O yüzden belli ki rank matchler çok önemli olacak Street Fighter beş için. on altı karakter var ilk pakette. Çoğu favorimiz burada. Dengeliler, hareketleri ve animasyonları gayet tatmin edici. Herkes aradığı tarzda bir karakter bulacak muhtemelen. Yani bu beşinci Street Fighter oyunu sağlam bir dövüş oyunu olmuş. Ancak şunu da arkadaşlar, ne yazık ki Street Fighter beş diye aldığımız oyun sadece temel dövüş mekanikleri ile kısıtlı değil. Yani bu dövüş oyununun etrafına kurulmuş başka başka pek çok içerik var. Sizler oynar mısınız bilmem. Ben az ya da çok her oyunun single player senaryosuna bir bakarım.
Özellikle Mortal Kombat ve Injustice'i bayağı keyifli uzun süre oynamıştık. Şu anda Street Fighter beşte böyle bir single player senaryo yok. Her karakter için dört çizim dört dövüşlük kısa bir set var. beş ya da altı dakika sürüyor karakter başına. Bitirince yeni bir kostüm açılıyor ama o yeni açılan kostüm de sadece bu dört beş bölümcükte kullanılabiliyor. Bakıyorum ana menüde dükkan var. Gireyim kostümleri parasıyla alayım dedim. Gözümüz bir elbise içerisinde Chun-Li'yi görsün dedim. Mart'ta gelecek diyor. E arcade mod açalım, eski jeton kafası, bakalım ne oluyor diyorum. O mod da yok. Challenge mod açayım dedim. Mart'ta gelecek. E, Juri, Ibuki, Balrog, Guile gibi bazı karakterler Season Pass'e konmuş. Onlar da Mart'ta gelecek. Keşke en azından bir First Day D L C gibi birkaç karakter daha olsaydı. Yani şu anda yüz küsür lira verdiğiniz Street Fighter'da zaman geçirmek için iki şey yapabilirsiniz. Ya online oyun oynayacaksınız sürekli, ratingli maçlara gireceksiniz ya da survival mod var. Orada da yirmi adamı arka arkaya tek health barıyla dövmeye çalışacaksınız ki yeni kostüm rengi açabilirsiniz.
I choose you as my opponent. How honored you must be.
Yapay zeka çok tatmin edici değil. O yüzden survival modda muhtemelen çok zorlanmayacaksınız. Takatuka dövmeye başlayacaksınız ama bir süre sonra gerçekten sıkıyor. Online oyuna gelirsek zaten hardcore Street Fighter oyuncularının sevdiği taraf burası. Ben ilk hafta oynamadığım için sunucu yetersizliği yorumlarını duydum ama ben denk gelmedim. Ancak maç lobileri iki kişi destekliyor ve neye bassanız çoğunlukla dolu gözüküyor ya da siz basana kadar lobi kapanıyor. Ya niye lobiler iki kişi? Keşke sekiz kişi olsa da bir kişinin iki kişinin girip çıkmasıyla bunlar kapanmasa, aradığımızı daha rahat bulabilsek. Çünkü bana random maç getir dediğinde de senin karşına tek bir rakip geliyor. Lobi açtım ya da lobi arıyorum dediğinde de karşına tek bir rakip getiriyor. Mekanik olarak sana maç bulma hızını arttırmıyor. Ee, iki tarafta da ben açıkçası maç bulma hızını ve maçların birbirine bağlanma hızını yetersiz ve sıkıcı buldum. Çoğunlukla bir maça bağlanma süreniz maçtan daha kısa sürüyor. Hele de bir enayilik var. Kimse üç kere kazanan, iki kere kazanan gibi oyunlar açmıyor. Ee, bir kere kazananın götürdüğü oyunları açıyorlar. Ee, ve bu da hakikaten bağlanma süresi çoğunlukla maçtan daha uzun sürebiliyor. Bu Türkiye'de olduğumuzdan mı bilmiyorum. Ama genel olarak globalde de bu tarz yorumlar okudum. Yani arkadaşlar elimizde özünde kaliteli bir dövüş oyunu var. Ancak Capcom bunu bir dövüş oyunu gibi değil, bir e-spor platformu gibi, bir game as a service halinde sunmaya kalkmış. Bugün alın, gelecek ay şunlar eklenecek, ertesi sana bunlar eklenecek, işte şu dönem şunlar gelecek gibi bir abonelik sistemi, bir uzun süreli kullanacağınız bir servis gibi tasarlamışlar. Ancak söz verdikleri ve böyle bir sistemi aslında cazip kılabilecek bütün unsurlar eksik. Bu unsurların eksik olduğunu da çoktan duyurmuşlardı ama çoğu insan bunu aldıktan sonra çok daha bariz fark etti. Ana menüye koyulan tuşların yarısı deaktif. Tuşlara basınca bu içerik daha sonra gelecek ibaresini koymak biraz iyi niyetli bir saflık olmuş. Bu oyuncuları çok sinirlendiren bir şey. Koyma onları ilk günden, insanları sinirlendirme. Steam yorumlarında e bu oyun early access ya da bu oyun ancak beta gibi yorumlar var. Bu yorumların yazılmasını tetikleyen Capcom'un bu tercihleri olmuş.
Halbuki Witcher üç gibi koy bugünden elindekinin en iyisini. üç gün sonra da de ki o bedava D L C çıkarttık size, bak böyle de karizma şirketiz falan filan. Biraz da imaj yönetimi işi bu. Ee, şu yorum çok yapılıyor. Multiplayer odaklı oyunda single player içeriğin ne işi var diyenler de oluyor. Birincisi hiç de öyle değil. Ben Mortal Kombat, Injustice, Naruto gibi oyunlarda single player oyuna çok vakit gömmüşümdür. Bir noktada haklılar. Yani multiplayer ve kompetitif bir oyun bu, okey. Ama ben kendi adıma Soul Calibur ve Tekken'de story modu uzun oynadığımı, orada açtıklarım ile karakterleri customize ettiğimi bilirim. Injustice ise dövüş oyunu kadar filmdi de. Street Fighter belki en başından single player falan yok diye çıksaydı bu tepkiyi almazdı. Single player diye dört tane slideshow koyup birer roundluk dövüş atmak büyük hata olmuş. Buraya en basitinden iki diyalog eklenmiş bir arcade mod konulabilirdi. Yani hikaye modu diye oynadığımız şeyde illa sinematik böyle epik sahneler görmek zorunda değiliz. Bir de bu arada bu yorumu dinleyen pro gamerlar için, yani uzman Street Fighter oyuncuları için bir uyarım var. Çok sık okuduğum bir teknik sıkıntı mevcut. Hardcore dövüş oyuncuları arcade stick kumandalar kullanıyor. Yani bizimki gibi normal kumandalar değil, biraz daha kollu, daha rahat kullanabildikleri kumandalar var. Bu kumandaların belli bir ailesini, ben konuya hakim değilim, desteklemiyormuş Street Fighter. Muhtemelen bir noktada patchle düzeltecekler. Ama hardcore oyuncu bilhassa hiç bütün bu multiplayer single player zırvalıklarına takılmadan alıp kütür kütür bu oyunu oynayacak adam ve o adamın oynayacağı kumandaların bir kısmını desteklememek gerçekten çok büyük hata olmuş. Steam yorumlarında bunlara da rastlıyorsunuz. Eğer alıp oynayacaksanız siz kumandanızın desteklendiğine emin olun. Neyse arkadaşlar, son notunu verip videonun bitişine geçmeden önce toparlayalım. Neler dedik? bir. Oyunun temel dövüş mekaniği çok dengeli. iki. Oyun artık yeni oyunculara çok daha açık. üç. Bu madde Mart ayında gelecek. dört. Bu madde Mart ayında gelecek. beş. Bu maddeye bağlanılamadı. Tekrar denemek ister misiniz? altı. Bu madde Mart ayında gelecek. Sevgili Türk Doğan'ın sesiyle alıyoruz. Street Fighter beş nasıl olmuş? E ses yok. Niye? Çünkü Mart ayında gelecek. Ya şaka bir yana yüz lira yüz yetmiş lira verip de bir beta oyunu aldığımıza inanıyorum. Capcom yazık etmiş. Bu oyun biraz daha cilalı, biraz daha geç piyasaya çıksa muhtemelen hepimiz alkışlıyorduk. Ancak yüz lirayı peşin alıp içerikler daha sonra gelecek demek iyi bir yemeği önümüze soğuk koymak gibi oldu. Hele de son yıllarda Early Access boku yüzünden çoğumuzun tadı kaçtı biliyorsunuz. Capcom gibi kaliteli işlerde imzası eksik olmayan koskoca oyun firmasına yarısı sonra gelecek oyunu piyasaya full fiyatından çıkartmayı yakıştıramadığımı söylemeliyim. Sen Early Access değilsin, gariban indie studio değilsin, ne iş? Biraz daha bekleyebilirdiniz. Ve şunu da söyleyeyim, oyunun temeli sağlam. Ana mekaniklerde bu kalite olmasa nasıl olmuş sorusunu öyle deminki gibi boş ve cevapsız bırakmazdım. Türk Doğan'la kaydettiğimiz çok tatsız ses kayıtları var, onlardan bir tanesini koyardım.
Ama aynı makinede iki arkadaş kumandaları alıp tak tuk dövüşecekseniz bu oyun olmuş. Cuma akşamı parti grubu arkadaşları toplayıp kapışacaksanız bu oyun olmuş. Aradığınız Street Fighter kalitesi mevcut. Hardcore turnuvacı üstatsanız zaten alıp oynamaya başlamışsınızdır diye bile size bir şey demiyorum. Bir tek kumandanız destekleniyor mu onu kontrol edin. Geri kalan bütün kullanıcılar içinse e, biraz bekleyin. Oyunun söz verdiği diğer modlar çıksın. Mart ayında, Nisan ayında neler olacak? Hep beraber bekleyip görelim. İyi eğlenceler. Bilimum geek fragmanları, dizileri, filmleri, bunlarla ilgili muhabbet eden süper bir ekibi ve diğer nasıl olmuş videolarını takip etmek adına kanalımıza abone olun. Diğer nasıl olmuş videolarında nelere bakalım? Yorumlarda istek yapın. Modları mı inceleyelim, fragmanları mı, filmleri mi, dizileri mi? Kafanızda ne varsa lütfen yazın. Seri yeni başladığı için eski yeni her şeye bakarak gideceğiz iki bin on altı boyunca. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.